Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki tuvaletimi sizlere paylaşacağım. Pardon, tuvaletçi başı olacağım. Bilmiyorum, oyun oynayacağım işte ya. Siz o kadar kafaya takmayın. Şey olacağım, e, tuvalet amiri. Evet, tuvalet amiri olmayı düşünüyorum. Dur, şunu nasıl kapatacağım? Bunu kapat. Ha, tamam. Kapatamadım lan, dur. Search. Tuvaleti nasıl tamir edeceğim anlamadım ki. Ha, bir tane tuvaletim varmış, onu koydum. Em, tuvalet. Lavaboları düzelt diyor. Nasıl düzelteceğim? Noba ulaş. Noba ulaş yok, ulaş. Ay pardon kankam. <laughs> Bu ne? Enter çalışan. Hediye veriyor bize. Bir dakika sonra, bir buçuk dakika sonra hediye verecekmiş. Ee, tamir. Bu ne ya? Kanka bu ne? Okey. Nasıl girdim kameraya ama? <laughs> Oha. Peki. Şu an para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Kankam sen bak, büyük mü yapıyorsun, küçük mü yapıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ama. Hmm, bunu nasıl çeviriyoruz? Olmadı, yapamadım. He, neymiş? Görmedim. Şeyi görmedim o yüzden. Lavabo, ballo, lavaboları, lavaboları, lavabo. Biz normalde lavabo, bir numara, tuvalet, ayak yolu şeyler kullanıyoruz. Burası tuvaletler diyarı arkadaşlar. Tuvalet hane yok, tuvalet, tuvaletin başkenti. <laughs> Oha! Oha, çok iyi lan. Çok çılgın bir tuvalet olmuş. Oo. Değişik değişik shop var. Bir de markete gidelim. Markete bakalım. Markette merak ettim açıkçası. Şimdi markete bakalım. elli tane müşteriye hizmet vermek lazımmış. Kokuyormuş bizim tuvalet. <laughs> Ne yapayım abi? Bizim market kokuyorsa ne yapayım? Aa, banka var. En sevdiğim ya. En sevdiğim işte bu oyunu beğenmeye başladım dostum. Bu ne? Şimdi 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 şimdi. Şöyle bir zengin iş adamı olabilmem için. E, giremiyorum. Hmm. Süpermarket tuvaleti, sığınak, umumi, umumi alanda süpermarket tuvaleti. Ee, benim şimdi bunu mu alabilirim? Bir tane aldım mı? Bir tane. Şimdi ne koysam? Ee, yerleşim düşünüyorum da. Neyse tamam oğlum. Şey arttıkça, para arttıkça artık ya. Çünkü şimdi kafam çalışamadı pek. Ya, ama bu sefer de bu sefer de bir tek boşluk oluyor. Oraya ne koyacağım ki? <clears throat> Şurada ne? Ha, tuvaletimiz kirli. Oğlum daha yeni koyduk lan. Adam nasıl sıçtıysa amına koy. <laughs> Adam nasıl sıçtıysa. Oo, tuvalet parladı. <laughs> Şimdi e, konuya geri dönelim. Aa, burası. Yani bu yüzden kokuyor diyorlardı. Acaba ondan mı? Galiba ondan. Şimdi burayı genişletebiliyor muyuz? Hmm, temizleme saniyeleri falan var. Aa, kraliyet tuvaleti mesela hiç temizlemene gerek yok. Daha deminki çocuğu biraz anladım galiba. Ama şimdi buraya girebilir mi vatandaş? Mesela önüne öyle koyarsam. Mesela şurada hafif boşluk var ya. Tamam, sıkıntı yok galiba. Bakayım girebiliyor mu? Beraber. Giriyor. Hatta böyle dümdüz koysam ama o kadar da değil artık herhalde. Giremez.
Aynen. Biraz ben abartarak. Aa! Güzel. Bir tane sığınak tuvaleti hediye verdi. Bir tane de şey hediye verdi. Ee, bunu böyle koyacağız. Bunlar içinden geçebiliyor gibi gelmeye başladı sanki ya. Acaba öyle mi? Ben gidiyorum. Bunu buraya koy. Hanımefendi orada. Ee, bunu oradan alacağım ya. Bunu buradan, bunu buradan alacağım çünkü aynen buraya koyayım. Bir tane şey yetiyor mu acaba? Biz sürekli tuvalet alıyoruz ama bunu böyle koyacağız. Ama yer kalmadı. Sıkıntı büyük. Ama bu kadar büyük olmasın. Böyle koyayım. Koyamıyorum. Şöyle direkt gelen girsin falan. <laughs> Evet. Ben varım diye mi koyulmuyor diyecek. Yerleşimde bir operasyon. Böyle yan yana koyarsam nasıl olur? Böyle yan. Bu kaç alan kaplıyor? üç kaplıyor. Ee, burada kaç? beş ama orası. Ha, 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 ama orada nasıl girecek? Yok yani bu işin sonun gidişatı bu gibi. Emre'cim başka tuvalet mi yok? Git oraya gir ya. Şöyle koy. Hmm. Burada bir... Bu ne? Şimdi bana... Abi oyuna o kadar dalmışım ki. Mousepad. Evet. Çöpü keşfettik. Çöp icat oldu. Ee, şimdi benim buradan almıyoruz. Burayı nasıl genişletebilirim? Ben onu anlamadım. <laughs> Şu hurdayı satamıyoruz mu? Sat amına koyayım bu hurdayı. Bu ne işi var burada bunun ya? Madem prenses olmak istiyorsun o zaman. Oğlum dışarıdan şeyim ben müdahale ediyorum. Bu, burada bir şey mi yapmam lazım? Madem prenses olmak istiyorsun o zaman. Şimdi hala anlayamadım. Neyi anlayamadın gerizekalı derseniz alan genişletmeyi anlayamadım. Acaba otomatik oyun geliştirme de bizim bu ne? Bu arada oyunun sesi inşallah çok açık değildir arkadaşlar. Dehşet bir ses geliyor. Burada bana bir yere git diyor ya. Bu ne? Ne olmuş lan bu? Oğlum benim tuvalete ne yaptınız lan? He, buradan mı alınıyormuş? Çok özür ya. Gerçek. Ama oyun öğretiyormuş. <laughs> Ben yine kendi bildiğimi yapıp. Tamam, sıkıntı yok. Hemen birkaç yer bozulmuş, onları bir tamir edelim. Sonrasında da... Um, bir dakika dur bakayım. Evet yine geldik. E ben seni daha demin tamir ettim be kanka. Yani hemen sen de çok nazlı birisin ha. Dükkan. Ee, evet genişlemeye para verdiğimiz için paramız kalmadı. Ve bu yüzden de abi üç tane daha koymuş olduk ama mesela şunu aynen biraz şöyle koyulup köşeye koyulup. Saçma bir yerleşim var abi, çözemiyorum. Arkadaşlar bu tuvalet oyununun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.